Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Değerlendirme Masası programımızın ikinci bölümüne tekrar hoş geldiniz. Aynı kadro tekrar karşınızdayız. Konuklarımıza huzurunuzda diyoruz ki tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçenki videomuzu çok beğenmişler. O yüzden bir program daha yapalım dedik. <laughs> Şimdi bu videomuzun konusu yeni mezunlar için sanayide kariyer fırsatları. Sizler birer işveren olarak CNC operatörlerinin daha fazla ne yaparsak kazanabilirler. Sonrasında CNC operatörünün kariyer yolculuğu nasıl olmalı? Son olarak da kendi işini kurmak isteyen gençlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Öncelikle bu sefer sizle başlayalım mı?
Başlayalım, olur. Şimdi benim görmüş olduğum yaklaşık 12 senedir talaşlı imalat sektörünün içerisinde özellikle servis kanadında aktif olarak hizmet veriyorum. Ağırlıklı olarak insanların daha önceki videoda görüştüğümüz gibi birazcık daha talaşlı imalatta aslında gelecek görmemesinden kaynaklı bazı eksiklikler mevcut. Burada aslında çok büyük fırsatlar var. Çünkü bir talaşlı imalatta stok bir malzemeden bitmiş bir ürüne kadar gelen süreçte aslında çok fazla hareket ve işlem oluyor. Sadece bir CNC operatörlüğü olarak değil, bunun planlaması, yönetimi, CAD/CAM'in ayrı olması, ölçümün ayrı yapılması, kalite kontrolünün ayrı yapılması, yedek parça stok alması, üretim planlaması, yani baktığınız zaman aslında çok komplike bir fabrika operasyon işi bile olabiliyor. Benim burada söyleyebileceğim özellikle bu tarz firmaların çok büyük fırsatlar barındırdığı. Çünkü Türkiye'mizde aslında küçük ve orta ölçekli çok fazla firma var. Bu firmaların çoğunda da insanlar aslında hızlı bir şekilde yükselme fırsatları da yakalıyorlar. Yani sadece siz bugün bir CNC operatörü olarak başlamış olduğunuz bir iş yerinde iyi bir performans gösterdiğinizde, güven kazandığınızda size bir grup liderliği verilebiliyor, bir üretim sorumluluğu verilebiliyor. Sonrasında size bağlı olarak firma büyümeye ve yeni bir lokasyona geçmeye karar verdiği zaman orada bir fabrika müdürlüğü, üretim sorumluluğu ya da daha farklı genel müdürlüğe kadar giden aslında bir süreç yaşayabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada sadece tek başına, evet belki şu an bizi daha çok izleyen arkadaşlar, belki sizin kanalınızda eğitim videoları vasıtasıyla izleyerek aslında yeni yeni şevklenmeye başlayan gençler. Fakat karşılarında büyümekte olan Türk sanayisinin çok fazla fırsat barındırdığı farklı bölümlerin de olduğu durumlar oluyor. Dolayısıyla bunların hepsi aslında ne kadar çok şey öğrenirsem o kadar kar diye düşünerek sadece ya bana bunu veriyor, ben bunu işliyorum, mesaimi bitiriyorum, gidiyorum şeklinden daha ziyade belki o makinenin bir servisçi geldiği zaman farklı bir aksamını öğrenerek ya benim burada belki yeteneğim var, belki ben bir servisçi olabilirim şeklinde bir yol haritası çizebilir. Dolayısıyla aslında çok hızlı yer değişikliği de yapılabilecek, heves ve ilgi alanlarına yönelik işleri de görebilecekleri çok güzel bir aslında branş ve ilgi alanı. Bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Türkiye'mizde çünkü diğer Avrupa ülkeleri ya da farklı coğrafyalar gibi talaşlı imalatın az olduğu bir durum yok. Bilmiyorum Fersan abi kaç tezgah vardır Türkiye'de şu an?
Yani yüz binlerce vardır. Çünkü şöyle, özellikle pandeminin hemen akabinde 2021, 2002, 2023 yıllarında Yıllık olarak yaklaşık 10.000 civarlarında CNC tezgah satıldı. Bundan önce de daha 2000'li yıllarda bile 2000-2500'de başlarken 2010-2020 arası 4000, 5000, 6000 adetlerde yıllık sıfır CNC tezgah satışı oluyordu. Şu anda çok az, son bir senedir bir düşüş var. Ama fakat şu anda ortalamalar en kötü ihtimalle 6-7 bin tane yılda CNC tezgah satılıyor. Bu yüzden tabii dediğiniz gibi çok önemli bir branş. Talaş imalat, özellikle CNC konusu. Tabii bunun dışında da birçok, CNC'nin dışında da aslında yani bir kaynakçıya da çok ihtiyaç var. CAD/CAM çizim tarafında da insana ihtiyaç var.
İyi bir satın almacı.
Yok, kesinlikle. Yani depo, özellikle depo, bakım bölümleri. Bunlar artık çok önemli. Çünkü artık birçok firmada tezgah var. İlk zamanlarda belki 1990'ların sonlarında veya 2000'lerin başında çok tezgah yoktu. Tek tük tezgah vardı firmalarda. Ama şu anda herkes de bol miktarda tezgah olduğu için tezgahların verimli olarak uzun süre yatmadan çalışabilmesi iyi bir bakım departmanıyla, iyi bir satın alma beraber koordinasyon halinde olduğu, planlama, operatörlerin de yani tezgahlarını bilip dinleyip problem olabileceğini, yani rulmanında ses geliyor, işte spindle'ında problem var, eksenlerinde problem var gibi uyarıp, yani böyle bir koordinasyon halinde olduğu zaman
Planlama.
İyi bir şoför bile, iyi bir sevkiyat ve şoför bile o kadar önemli bir şey ki malzemenizi doğru zamanda doğru yere, belki alt tedarikçinize doğru bir şekilde anlatarak aslında verebilmesi.
aynen. Tabii. Tabii.
Yani komplike bir ekip çalışması. O yüzden her bölüm çok önemli.
Özellikle talaş imalatı özellikle şu son zamanlarda da görüyoruz, savunma sanayi için, medikal sektörler için çok önemli. Özellikle bu sektörler katma değerli sektörler. Yani Türkiye'nin gelirini arttırabilecek.
Büyümesinde en büyük etkendir sanayi.
Evet, inovatif etkenler. Bu yüzden bu sektörlerde de talaşlı imalatın olması ve bu tezgahları çok iyi yönetebilen operatörlerin olması çok önemli.
Daha nitelikli ürün yapabilmek, katma değerli ürün yapabilme adına.
Tabii, tabii. Hassas ürünler.
Burada aslında sanayide bir dönüşüm de oldu. Geçmiş yıllarda bu kadar çok savunma sanayi ve havacılık üzerine çok fazla aslında firma yoktu. Bu anlamda devletin de bence çok olumlu teşvikleriyle ve stratejik hamleleriyle belki son 20 senede aslında sanayide talaşlı imalatta bir dönüşüm oldu. Yani daha nitelikli, 5 eksen ve yüksek kabiliyetli tezgahlar Türkiye'ye girmeye başladı. Dolayısıyla aslında bunlar herkes için bir fırsat oluşturuyor. Bu tezgahları kullanarak aynı şekilde arkadaşların da farklı yeteneklerini geliştirip farklı kariyer yolculuklarına çıkma şansları var. Yurt içi ve yurt dışı bence. Evet. Sadece şey olarak bakmamak lazım çünkü yurt dışında da belki dil ve mesleki yeterliliklerini tamamlayarak da aslında çok farklı kariyer yolculukları içerisine çıkabilirler. Çünkü firmalarımız da çoğu aslında bu savunma sanayi ile ilgili olan ağlara üye oldukları için buradan referansla çok daha farklı yerlere gitme şansları var. Ama Türkiye'de de büyük bence potansiyel var bu anlamda.
Peki tam da bu konu üzerinde CNC operatörü Daha fazla nasıl kazanabilir? Yani sadece CNC operatörü kalarak tabii ki kazanamaz da. Neler yaparsa, sizler de yine bir işveren olarak ikinizin de fikrini almak istiyorum burada.
Fersan abinin tecrübesi daha fazladır ama ben o başlamadan çok kısa bir şey söyleyeyim. Ben operatör ya da hangi branş olursa olsun mutlaka ortalama ve üstü bir İngilizceye sahip olmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu an dünyadaki teknik literatürün çoğu hangi ülke olursa olsun İngilizce üzerinden ilerlediği için İngilizceyi en azından teknik anlamda bilip az çok konuşup literatür tarayabilecek bir altyapıya gelmeleri çok önemli. Bence o yüzden İngilizceyi bilen bir kişinin aslında özgüveni ve duruşu da daha farklı oluyor.
Size katılıyorum burada.
Kendini ifade etmesi.
Araştırma yetisi bile farklı oluyor.
Ben burada sadece mühendis olarak değil, teknisyen veya lise mezunu bir arkadaşım bile İngilizceyi öğrenerek ve teknik konularda ilgi alakayı geliştirerek daha farklı yerlerde potansiyel göreceğini düşünüyorum.
Aslında
Ben İngilizce derim en başta.
dediğiniz konuda bu işler için hani lisedeki öğretilen İngilizce bile yeterli bence.
Hevesiniz varsa.
Evet. Tabii lisede gerçekten öğretilen İngilizce ama hani böyle hello my name is falan değil de emizarlar falan neyse. Sizce CNC operatörü daha fazla neler yaparsa daha fazla kazanabilir? Yani maaşını nasıl yükseltebilir?
Tabii öncelikle şöyle, teknik liselerden zaten öğrenciler çok temel bir operatörlük bilgisiyle geliyorlar bize.
Gelmiyorlar. Bir dakika, orada araya giriyorum. Maalesef gelmiyorlar. Liselerde öğrenciler meslek liselerinden mezun olduktan sonra, ben çünkü yani 28 yıllık aktif iş hayatımda yaklaşık 10-15 yıldır işe alımlar yapıyorum. Yani insanlarla görüşüyorum. Meslek lisesinden mezun olan arkadaşlarla. Hani basit, basit bir G71 çevrimle bile bir program yazamıyor.
Evet.
Ve okuldan mezun olmuş bu. Yani orası ayrı bir konu da. Neyse.
Tabii onun da etkenleri var. Onu da söyleyebiliriz. Biz bazı bizim çevremizdeki meslek liseleriyle çalıştığımız için bazı durumlarda yardım için gidiyoruz. Bazı konularla alakalı. Okullarda CNC tezgahları olmayabiliyor. Yani CNC tezgah bulunamayabiliyor. Veya CNC tezgah adı altında yani CNC ile çok bağdaşmayan, işte sadece kontrol ünitesi olan ama böyle doğru dürüst bir ünitesi olmayan yani o tip tezgahlar gözüküyor ve bunu da çok öğrenciler iletmiyorlar.
Simülasyon.
Sadece sök tak düğmeye bas gibi çalışıyorlar ve bunlar mezun olup bize geliyorlar. Burada da şöyle bir şey de var tabii. Staja geldikleri zaman öğrenciler mesela ben duyduğum küçük bir presin başına koyuyorlar yan yana 10 tane öğrenciyi. Öğrenci bir sene boyunca sadece o preste parçayı söküp parçayı alıyor. Hiçbir şekilde öğrenmiyor. Yani sadece oraya ucuz iş gücü gibi şey yapıyorlar. Yani yönlendiriyorlar. Yani bir firma herhangi bir şey katmıyor aslında öğrenciye. Sadece kendi iş gücü açığını bu şekilde kapatmış oluyor. Bu da çok yanlış bir şey. Yani bunu da yönlendirirken tabii öğretmenlerin doğru yönlendirmeleri lazım. Öğrencileri yani doğru firmalara koymaları gerekli.
Ya doğru firmaya koymasa bile burada firmanın artık 2025 yılındayız. Yani hani bir öğrenci burada ileride daha sonra senin ülkene bir şeyler katacak. Belki daha sonra başka firmalarda iş deneyimini kazandıktan sonra gelip senin firmana belki faydalı olacak. Ama dediğiniz gibi koyup bir makinenin başına staj boyunca aynı makinede çalıştırırsan Bu da bir nevi aslında ülkeye ihanet yani.
Evet. Ve çalıştığı makina CNC bile değil. Küçücük basit şeyler, basit makineler. Bu sebeple bir kere operatör olarak gelen arkadaşın istekli olması lazım. Hedef odaklı olması lazım. İstemesi lazım. Bunu istedikten sonra zaten bir süre daha iyi bilenlerden yanlışlarla ilgili yönlendirme alacak. Kendisi gidip soracak, kendini geliştirecek. Şu anda YouTube denen bir mecra var. Ya YouTube'da artık her şeyi görebiliyorsunuz. Yani gerçekten oturup zaman ayırsanız çizimi de öğrenebilirsiniz, modellemeyi de öğrenebilirsiniz, tezgah kullanımını da öğrenebilirsiniz. Yani çünkü bu tezgahlarda artık Fanuc'tu, Mitsubishi'ydi, Siemens'ti, bunlar çok uzak değil. G kodlarıyla birbirine kolay şekilde çok rahat öğrenebiliyorlar ve hepsi var.
Ulaşılabilir kaynak çok fazla artık.
Bunların programlaması da birbirine çok yakın. Bu sebeple operatör bunları istediği sürece her şeyi alabilir, her bilgiye ulaşabilir rahatlıkla. Bunun dışında dediğiniz gibi operatör özellikle 3 eksen veya 5 eksen bu tip tezgahlara yönelirse, yani sadece 2 eksenli torna değil veya 3 eksen işlem merkezi değil de bir 4. eksen işlemesi veya bir 5 eksenli işlem merkezi veya 5 eksenli tornalama merkezleri gibi konularda da kendini yetiştirebilirse o zaman tabii ki daha yüksek maaşlarla çalışabilir.
Bunun bence şöyle söyleyeyim abi, çok lafını unutma. Aslında bu yetenekte personele sahip olmak da senin özellikle branşınla da alakalı aslında firmaya çok büyük bir özgüven ve yetenek katıyor.
Tabii ki.
Dolayısıyla sen de daha korkusuz bir şekilde daha farklı bir projede iş alabiliyorsun.
Yatırım yapabiliyorsun.
Bu almış olduğun işe evet ya benim bu tezgahın yatırımını yapabilirim ama bunu da konuşturabilecek, kullanabilecek yetkin personelim var.
Aynen, yatırım yapabiliyorsun.
Dolayısıyla tezgah burada yatmaz ya da daha az nitelikli bir işi yaparak aslında oradaki yeteneği daha az kullanma durumuna da düşmem şeklinde daha özgüvenli bir şekilde aslında işte yapabiliyorsun.
Evet, yani ve şu anda şöyle bir durum da var. İçinde gerçekten kendini yetiştirmiş. Yani kemini biraz yapıp tezgahını rahat programlayabilen veya işte 4 ve 5 eksen tezgah çalıştırabilen arkadaşlar neredeyse Avrupa'ya yakın maaşlar alabiliyorlar. Burada daha önce yaşadığım bir olay var. Bir çalışan arkadaşımız vardı. LinkedIn'de işte Mazak Integrex kullandığını söylüyor. Headhunter, yani İzmir'den bir firma, İngiltere'li bir firmayla çalışıyorlar. Bu firma kendisini çağırıyor ve çok basit temel İngilizce, yani A2 İngilizce ile çok kısa bir sürede, yani 2-3 ayda yapabildiği bir eğitimle İngiltere'ye gitti ve şu anda orada çalışıyor. Yani çünkü bu tezgahlar özel ve birçok dünyanın her yerinde bu tip tezgah kullanan insanlara ihtiyaç var. Özellikle işte Amerika gibi, Kanada gibi, İngiltere gibi, Almanya gibi gelişmiş ülkelerde. Burada tabii şöyle bir durum da var. Bu da neden kaynaklanıyor? Yani sonuçta biz bu çalışan arkadaşımızla görüşüyoruz. Türkiye'ye geldiği zaman kesinlikle yanımıza uğruyor. Pandemi zamanı özellikle Polonyalı işçiler çalışıyormuş CNC tezgahlarda. Pandemi zamanı bunların çoğu Polonya'ya geri dönüyor. Ama pandemi bittikten sonra tekrar bu ülkelere geri gitmiyorlar. Çünkü Polonya'da hızlı sanayisi hızlı gelişen bir ülke. Veya orada bunlar bu bir seneyi, 1,5 seneyi farklı işle geçiriyorlar ve o işlerinden de memnunlar. Tekrar İngiltere'ye dönmüyorlar. İngiltere'de çok büyük açık olunca headhunter'lar üzerinden bizim gibi ülkelerden bu tip tezgahları bilen insanları toplamaya başladılar. Ve sadece bir savunma sanayi firmasından aynı anda 8 kişiyi götürmüşlerdi.
Yani hani bu tip olaylar da olabiliyor.
Sonuç olarak CNC işçiliğinde yani kendini geliştirirsen, üzerine koyarsan, işte 2 eksen, 3 eksen, 4 eksen, 5 eksen bir de yanına CAD-CAM öğrenirsen evet, istediğin seviyelerde maaş alabilirsiniz diyorsunuz. Ozan Bey, sizin bu konuda kısaca bir görüşünüz.
Şöyle, ben özellikle sadece hani operatör grubu değil, ilgili olan diğer branşlarda da aslında çok fazla savunma sanayi ile ilgili sertifikasyonlar da var. Bu yeteneklere aslında kazanan kişilerin üretim ve idari kadroda da farklı şekillerde kariyer fırsatları yakalayabileceklerini düşünüyorum. Kendi işlerini yapmak isteyen kişiler de olabilir bu konularda, müteşebbis kişiler. Belki birazcık onlarla ilgili de aslında bahsedersek, orada ben birazcık şunu görüyorum. Belirli bir altyapı ve özgüvene gelmiş bir kişinin böyle bir işi ben kendim de yapabilirim özgüvenini kazanması aslında çok pozitif bir şey. Kişinin aslında bir aşama kaydettiğini gösteriyor. Fakat burada insanın aslında ben kendi iş hayatımda, özellikle girişimcilik hayatımda şunu çok iyi öğrendim. Sevdiği işi değil de ihtiyaç olan işi yapması gerekiyor. Şimdi burada birçok kişi aslında başarısız bir girişimcilik süreci yaşadığı zaman aslında bu kavramı unutmuş oluyor. Önemli olan bir işi çok severek yapıp evet ya ben bunu kendi işim olarak da yapabilirim değil. Evet, bu konuda bir açık var. Bunu şu an hiç kimse yapmıyor. Bununla alakalı bir şey yapabilirim diye ihtiyaç olan bir işi yapmış olması aslında daha başarılı olmasını sağlıyor.
Farklı bir bakış açısı. Biz şimdiye kadar ne diyorduk? İnsanın başarılı olabilmesi için sevdiği işi yapması lazım demiştik. Ama siz diyorsunuz ki sevdiği işi değil.
Eğer ihtiyaç olan işi seviyorsa da bir yanda o kişi bence çok mutlu ve motive çalışabilir.
Yok hayır. Burada sonuçta
Bir de ve fırsatları da değerlendirmiş olur. Belki de o yani sevdiği işi yaptığı zaman birçok yapan var.
Kesinlikle.
evet.
Burada kazanacağı kazanç çok daha düşük olabilir.
Kesinlikle ama ihtiyaç olmayan bir iş mi, ihtiyaç olan bir iş mi?
Ama
Bence bunun ayrımını çok iyi yapması gerekiyor girişim düşünen insanların.
evet.
Tam da burada şunu soruyorum o zaman size. Kendi işini kurmak isteyen gençlere mesela ben artık çalışmayacağım maaşlı, kendime bir iş kurmam lazım ve kendimi şu alanda bir iş kolu seçti ve o alanda kendine şirket açıp kendi patron olmak istiyor. Bu konuda çok yanlış hedefler belirleyip daha sonra hüsrana uğrayıp ve tekrar çalışma hayatına geri dönen insanları çok gördüğümüz için ve bana da YouTube'dan yorumlarda çok soru geldiği için bu konuda ya işte kendi işimi kurmak istiyorum, nereden başlamalıyım, ne yapmalıyım, tavsiyeniz nedir diye bu şekilde çok soru geliyor. İşveren olarak sizler yine Fersan Bey size sorayım bunu. Yani kendi işini kurmak isteyen bir arkadaşa tavsiyeniz ne olur mesela? Nelere dikkat etsin?
Öncelikle yapmak istediği işle ilgili olarak kendini çok iyi yetiştirmesi lazım. Yani konuya Bir sandalyenin 4 ayağı var. 3 ayakla oturduğun zaman oturamazsın. O yüzden bütün konuyu iyi bilmesi lazım.
Hakim olduğu konu değil.
Ve yapacağı işin sonunda da kazancı bunu hayatını sürdürmeye devam ettirebilecek mi? Veya hedeflerini sürdürmeye devam ettirebilecek mi? Bunu iyi öngörebilmesi gerekiyor. Bu yüzden de öncelikli olarak yapacağı işle ilgili bütün bilgileri, doneleri toplaması lazım. Kendi yeterli mi? Bunları yapabilecek mi? Çünkü sadece bir işi fiziki olarak yapmak değil, yaptığın işi bir de satabilmek var. Özellikle bu satabilmek konumunda da belki de başka insanlara ihtiyacı olacak. Bu şey ekstra maliyet olacak ve maddi olarak daha farklı bir gelirin de olması gerekiyor bunları tamamlayabilmek için. Bu sebeple sadece ben bu işi en iyisini yaparım. Tamam, yaptığın iş çok iyi yaptın ama bu işi pazarlayabilmen, satabilmen de lazım. Yani bu ayakların tamamını oluşturabileceğini düşünüyorsa ve böyle bir ihtiyaç olduğunu da görüyorsa o zaman bu işe girmesi gerekir.
Fason çalışırsa
Fason çalışmada da şöyle bir durum var. Yani bazı ben yıllarca da CNC tezgah sattığım için şunu gördüm. Bazı işler birden mesela zamanında bir küpeşte işi meşhur oldu 2000'li yıllarda. Küpeşte herkes küpeşte yapmaya başladı. Muhasebeci, minibüs şoförü duyuyor bir şekilde bir yerden küpeşte işine girdiler. Ve 200 sene sonra bunların birçoğu firmalarını kapatmak zorunda kaldılar. Neden? Başta yüksek karlar vardı. Ondan sonra başkaları da aynı işe dalınca düşmeye başladı, iyice düşmeye başladı.
rekabet olunca
Artık alüminyum firmaları kendileri girdi, bir süre sonra baktı ya bu işte kazanç var, ben zaten alüminyum üretiyorum, piyasanın altından bana maliyeti var, kendim de imal ederim, satarım dediler. Ve bu şekilde bu iş bitti. Bir ara bazı döküm, özellikle makine parçaları gibi bazı döküm parçalarında çok imalat oldu. Bir özellikle Anadolu yakasında, İstanbul Anadolu yakasında. Bir sürü konu komşu kim ne işe girdiyse bakıyor, o biraz daha hareketli, dükkanı çalışıyor, ben de bu işe gireyim demeye başladı ve burada da aynı problemleri yaşadılar. Yani biz fason imalat yaparken daha inovatif, herkesin yapmadığı veya belki de daha zor olan ama işte o zaman para kazanabilirsin. Yoksa herkesin yaptığı işi yaptığınız zaman para kazanamıyorsunuz. Yani dediğim gibi bazı çalıştığımız firmalar abi kardeş çalışıyor, 12 saat biri, diğeri 12 saat orada yatıp kalkıyorlar atölyede. Ve gerçekten inanın toplamda baktığınız zaman da o çalışma saatini dışarıda bir yerde çalışsa daha yüksek para kazanırdı. Vergilerle uğraşmaz, işte diğer işlerle, makinelerin arızalarıyla uğraşmaz. Bazen de parçayı yapıyor, parça hatalı işleniyor. Kendisine çok yüksek, yüksek bir maliyet kalemi olarak geri dönüyor. Çok büyük burada kendilerine faturalar yazılıyor. Bunlar çok büyük problemler aslında bir imalatçı için. Büyük firma için bile problem. Daha önce de konuşmuştuk bunu. Yani firmalar yediği cezalardan dolayı batma durumuna gelen firmalar oluyor ki ve bunlar temel 10-15 senedir çalışan firmalar. Yediği cezalardan dolayı. Ve yeni kurmuşsunuz, siz ilk daha cezada zaten yıkılır gidersiniz. O yüzden bir kere yapacağınız işi çok iyi bilmeniz, yapacağınız işi, yaptığınız işi de rahat satabileceğinizi düşünmeniz ve daha da özellikli işlere girebilmeniz lazım. Yani bunları düşünürseniz o zaman girin.
Ama böyle ben ya işte bir miktar param var, paramı biriktirdim, atölyeyi tuttum, şunu yaptım derseniz genellikle hüsrana uğruyorsunuz.
Ben birazcık bunun mental bir tarafının olduğunu düşünüyorum. Birazcık da operasyonel tarafı olduğunu düşünüyorum. Biraz operasyonel tarafı Fersan abi de bahsetti. Özellikle düzenli iş bulabilecekleri, ardı arkası gelebilecek olan aslında bir iş branşı seçmeleri gerekiyor. Ve bunun çok kolay taklit edilemiyor olması lazım. Birazcık know-how içermesi lazım. Kendi bilgi birikiminizi de koyarak üzerine katabileceğiniz bir branş, bölüm ya da son kullanıcıya sunabileceğiniz bir ürün olması gerekiyor. Ben birazcık üretim konusunda abi senin kadar çok tecrübeli değilim ama ben biraz servis ve diğer tarafıyla alakalı en azından bahsedebilirim. Benim görmüş olduğum kendi işini yapmak isteyen bir kişinin aslında A'dan Z'ye o işin her şeyini yapabiliyor olması lazım. Her şeyle alakalı fikir sahibi olabilmesi lazım. Herkes gitse de tek başına o şirketi sıfırdan tekrar belli bir aşamaya getirebilecek bilgi, birikim ve aslında çelik gibi sinirlere sahip olması lazım. Çünkü bu birazcık aslında bu işi çok iyi bilmenizden ziyade çok fazla iniş çıkışlı bir ruh hali yaşayacağınız için hep yalnız olacaksınız. Aslında ilk başta herkes size evet ya yapabilirsin. O an yanınızda olan kişilerin, size belki firmada çalışırken sözler veren insanların, siz oradan ayrıldıktan, yalnız kaldıktan sonra aslında size gerçekten o sözlerini tutmadığını, yalnız çaresiz kaldığınızı ve o noktada çözüm geliştirmek için aslında iyi bir motivasyona sahip olmanız gerektiğini gösteriyor ve o yalnızlığa alışık olan, o yalnızlığın içerisinde sürekli güdülenip çözüm bulmak zorunda kalan bir yapıda olmanız gerekiyor. Girişimcilik yalnız bir yol. Yani bunu hiç kimse sizin yanınızda olmayacak. Belki yeri gelecek ortağınızla ayrılacaksınız. Belki tek devam edeceksiniz. Burada aslında o kendi iç yolculuğunu tamamlamış, moral motivasyon olarak da gerçekten belirli bir aşamaya gelmiş bir kişinin o yolun içerisine çıkması gerekiyor. Çünkü en küçük bir olumsuzlukta gidip insanlara dert yanamazsınız.
Evet.
Yani o yolculuğu kendi içinizde yaşamanız gerekiyor. Ben birazcık işin mental tarafının daha çok zor olduğunu düşünüyorum.
Daha fazla çalışma saati, yani normal mesaili bir yerde çalışsa atıyorum 8-10 saat çalışacak. Ama kendi işini yaptığı zaman belki 200 sene, 200 sene belki aynen çok yoğun şekilde çalışacak.
Yastığa bile kafanızı koyduğunuzda onu düşünüyorsunuz. Hiç bitmiyor. Yani sürekli problemler olacak. Her zaman bir sıkıntı olacak. Bir gün pazartesi işe gittiğinizde hiç beklemediğiniz olaylar olacak. Aslında bu sürekli sizin kafanızın fit kalması, sürekli kendinizi olumsuzluk çıktığı zaman buna yönelik çözüm bulmaya yönelik motive etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla mental tarafını özellikle birçok kişinin aşamadığı için bir yerde pes edip tekrar farklı, daha rahat yapabilecekleri işlere geçtiklerini düşünüyorum. Herkese göre olan bir iş değil. Eğer gerçekten bunu yapmaya bir kişi kafaya koyduysa her şeyi göze alması gerekiyor. Pes etmeyecek şekilde sonuna kadar bunu götürmesi lazım.
Ve tabii şöyle bir durum da var. Biz katma değerli üretim yapmadığımız için Burada kar marjları çok düşük olduğundan dolayı da yapılan genel işlemlerde işte en küçük sıkıntılarda insanlar pes edebiliyor. Ama katma değerli özel işler yapıyor olsalar bazı sıkıntılarda zaten bir kazançları onları tamamlayabileceği için, yeterli olacağı için bir şekilde devam edip işini de düzeltebilirler.
Edecektir.
Yani daha da geliştirebilirler işini. Ama zaten çok kısıtlı olarak kar edip iş yapmaya çalışırken en küçük yedikleri bir darbede o zaman çok kolay pes edebiliyorlar. Yani burada tabii sabır da çok önemli.
Çevre de çok önemli burada. İnsanın mesela yeni bir işi açıyorsa yakın arkadaşıyla ya da ailesiyle birlikte ya da akrabalarıyla birlikte açmasını ben mesela tavsiye etmiyorum. Çünkü bir şekilde her şey yolunda gitse bile yakın akrabanla çalıştığın için ya da yakın arkadaşınla çalıştığın için mutlaka bir yerde bir anlaşmazlık çıkıyor.
En azından bu konuda da şöyle bir yorumda bulunayım. İnsanlar ortakta iş yapmış oldukları zaman ilk başta her şey güllük gülistanlık başlıyor. Fakat ne zaman ki belirli bir aşamaya geldiğinizde aslında o paranın paylaşımı, sorumluluğun paylaşımı içerisine girdiğinizde aslında oralarda özellikle böyle ayrılmalar oluyor. Aile şirketlerindeki en büyük sıkıntı da şu: kişiler böyle şirketi belli bir aşamaya getiriyorlar. Sonrasında çocuklar ya da akrabalar işin içerisine girdiğinde işte senin kızın bunu aldı, benim oğlum bunu aldı, sen ona o şeyi verdin, biz buradan bunu şey yaptık şeklinde bu sefer baktığınızda aileler bile kendi içerisinde bölünüp
Biz daha çok çalıştık, o daha az çalıştı
Evet, evet. Kavram şekli oluyorlar.
işte Öz Ahmetoğlu makina, Has Ahmetoğlu makina <laughs> şeklinde.
gibi ayrımlara bölünüyorlar.
Ama şöyle de genele bir baktığın zaman aile şirketleri önünde sonunda mutlaka parçalanmaya mahkum. Türkiye'de böyle. Belki içlerinden kurumsallaşamayan.
Kurumsallaşamayan, evet. Yani mesela işte bunun bazı eski STFA
Belki Türkiye'de birkaç firma vardır bunun dışında. Belki Türkiye'de birkaç firma vardır bunun dışında.
gibi çok daha eski firmalar var. Firma sahibinin hissesi %10'larda. Ne yapmış? Tamamen kurumlaşmış. İşte çeşitli kişilere ortaklıklar vermişler. Onlar sadece yönetimdeler. Ama şirket devam ediyor. Yani biz bunu pek beceremiyoruz.
Ben bir de burada şunu söylemek istiyorum. Biraz bunu startup mantığında düşünmek gerekiyor. Girişimcinin her zaman bir giriş stratejisi olduğu gibi çıkış stratejisinde olması gerekiyor. Yani her zaman kötü durum senaryosunda
Evet, kesinlikle.
Evet.
mutlaka ben bunun içerisine girdiğimde evet bu konularda başarısız olursam ne yapacağım?
Şunu bir B planının olması lazım.
Gemi yanmaya başladı. Şu an ne yapmam gerekiyor? Başarılı oldum ama yönetemeyeceğim bir organizasyon boyutuna geldi. Ne yapmam gerekiyor? Aslında orada doğru yerlerde doğru adımları atması gerekiyor. Çünkü bugün bir operatörün başladığında evet imal ettin, ürettin, 3 tezgah aldın, 5 tezgah aldın. Hepsini sen kullanamayacaksın ki.
Evet.
Sen eskiden orada çalışandın.
Şimdi belki zamanında eleştirdiğin patronun gibi insan yönetmek zorunda kalacaksın. O zaman sen gel, senin gibi aynı mantık içerisinde düşünen insanı o zaman nasıl yöneteceksin? Şimdi bir de bu soruların cevaplarını insanların vermesi gerekiyor. Bu sefer onları aslında aynı döngüye dönüyoruz. Yani hepimiz belli süreçleri yaşayıp belli yerlere gelip sonrasında aslında eleştirdiğimiz şeyleri belki belli bir noktada karşılaştığımız durumlar oluyor. Dolayısıyla ben burada özellikle çalışanların da işverenlerin de her iki tarafında birbirine belli bir olumsuz taraftan bakmaması lazım. İki tarafın da birbirini empatiyle anlaması gerekiyor. Çünkü herkesin işi gerçekten çok zor. O orada belki musluğun başındaki kişi olarak her şeyi dört dörtlük gibi gözüküp çok daha büyük problemler yaşıyor olabilir. Buradaki de keza. Burada bence herkesin birbirine ihtiyacı var. Bu gözle bakılması lazım. Ama her şeyin bir giriş ve çıkış stratejisinin olması gerekiyor. Ben özellikle bunu söyleyebilirim.
Çok doğru. Değerli yorumlarınız için sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için. Programımızın 3. bölümü olacak. 2. bölümden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bir sonraki programda neyin konuşulmasını, neyin ele alınmasını istiyorsanız aşağıya yazın.